On binlerce sokak hayvanını uyutacağız diyor.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Naim Öztürk, sokak hayvanlarının uyutulmasına ilişkin konuştu.
Böyle bir kararın çıkması insanlık adına da normal şartlarda utanç verici.
Sokak hayvanlarına yönelik yeni yasa taslağı son günlerde Türkiye'nin gündeminde. Yeni hazırlanan taslakta barınaktaki hayvanların bir ay içerisinde sahiplenilmemesi durumunda ötenazi yapılması öngörülüyor. Bolu'da bir takım ziyaretler gerçekleştiren Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Naim Öztürk, sokak hayvanlarına yönelik hazırlanan tasarıya tepki gösterdi, düzenlemeden vazgeçilmesi gerektiğini ifade etti.
Şimdi hiç durduk yerden sokak hayvanlarıyla alakalı bir takım düzenlemeler yapacağız diyor. On binlerce sokak hayvanını uyutacağız diyor. Akıllara ziyan, akıllara zarar bir karar. Yani bir defa böyle bir kararın çıkması insanlık adına da normal şartlarda utanç verici. Yani şimdi bu kadar bir yapıyı itilaf ederseniz ya da işte uyutursanız bu demek, öldüreceksiniz bu demek. Şimdi bu normal şartlarda böyle bir sonuca ulaşmak maalesef en hafif tabiriyle akıllara durgunluk verir. Bundan vazgeçilmesi lazım.
Öztürk, partisinin önerisini de paylaştı.
Bizim önerimiz, kıymetli Genel Başkanımız da ifade ettiği gibi, bunlar barınaklara toplanmalı, gerekirse kısırlaştırılmalı, gerekirse buralarda en iyi bir şekilde muhafaza edilmeli. Tel örgüler içerisinde, barakalar içerisinde modern barakalar yapılabilir. İşte sürekli kamerayla takip edilebilir. Sokak hayvanlarını sevmeyenler kadar bu ülkede sevenler de var. Mutlaka bunlar muhafaza edilmesi lazım. Ziyarete açık olması lazım. Gerektiği zaman ziyaret edilmeli. Çocuklarımız, halkımız ziyaret edebilmeli ve gerektiği zaman besleme olanaklarına sahip olabilmeli ve bu şekilde de koruma altına alınmalı.